Bu Model beş yüz. iki buçuk kilo gelen ve otuz sekiz santimetre uzunluğundaki bu tabanca şu anda dünyadaki en büyük fabrika üretimi tabanca. elli kalibrelik mermileriyle bir el tabancasına yerleştirilmiş en güçlü kovana sahip.
Eğer dünyadaki en güçlü tabancayı yapmak istiyorsanız sınırların ötesinde düşünmeniz gerek.
Model beş yüzün yapımı fabrikanın metalürji bölümünde gerçekleşiyor. Burada işçiler iki kiloluk paslanmaz çelik çubuklardan tabancanın şeklini oluşturuyor.
Her şey bir çubukla mı başlıyor?
Her şey bir çubuk parçasıyla başlıyor, evet.
Katı çubuklar elektrik akımının çubuklardan akmasını sağlayan ve onları on beş saniyede bin dereceye kadar ısıtan bu endüksiyon ısıtıcısından geçiyor. İşçiler daha sonra yumuşatılmış paslanmaz çeliği tabanca şeklindeki ikiye bölünmüş kalıplara döküyor ve bir tonluk ağırlıkla eziyorlar.
Yani bir arabayı alıp bu şeyin üstüne bırakıyorsunuz, öyle mi?
Bir tonluk bir arabayı alıp bunun üzerine bırakıyoruz.
Sonunda elde ettiğimiz şey bu. Bu bitmiş hali. Bu şu anda işlenmeye hazır.
Dövüldükten sonra işlenmemiş kalıplar ve modelin diğer bölümleri kesilmek ve belirli boyutlarda delinmek için makine bölümüne taşınıyor. Titanyum nitrat kaplı matkap parçaları dövülmüş bileşeni bu kalıplardaki gibi bölerek montaj için son halini veriyor. Kesim yapıldıktan sonra bir bilgisayar tabancanın bölümlerini herhangi bir defosu var mı diye kontrol ediyor. Bilgisayar parçaların birinde bir farklılık gördüğü zaman bu kesim makinesinin jileti körelmiş ve onu değiştirmenin zamanı gelmiş demektir. Şimdi silindirler ve kalıplar belirli boyutlarda kesildiğine göre paslanmaz çeliğin kendisi sağlamlaştırılmalı. Bu da ısıtma bölgesinde gerçekleşiyor. Tabancanın çeliği hava kabarcıkları veya başka kusurlar bulunduruyorsa elli kalibrelik kovanın patlayıcı gücü altında paramparça olabilir. Aşırı sıcak metali zayıflatabilecek veya paslanmasına sebep olabilecek kusurları yok ediyor.
Gördüğünüz gibi bunun daha yakınına gitmek istemezsiniz çünkü bunun içi yaklaşık bin altı yüz derece ve bazen kafamızı oraya soktuğumuzda kasklarımızın üzerindeki doğru eriyor.
Model beş yüzü ısıtma sürecinde ısıyı eşit dağıtmak için tuz banyoları da kullanılıyor.
Neden tuz?
Tuz oksijeni dışarıda tutuyor çünkü içindeki aslında erimiş tuz. Başka bir şeye yer yok. Oksijeni ve başka her şeyi dışarıda tutuyor. Oksijenle temas ettiği tek an sallandığı veya buraya geldiği zaman. Bu erimiş tuz, gerçek tuz gibi ama sıvı. Bunun içinde kimyasallar var, aynı kullandığımız derece gibi. Orada bulunan yaklaşık bin altı yüz dereceden oldukça düşük. beş yüz elli veya beş yüz derecelerde. Bu da beynit adı verilen moleküler yapıya dönüşen madde. Bu tuzlanma sürecinin sonucunda ortaya çıkıyor.
Bu adımdan sonra tabanca parçaları parlamak için hazır. Tabancalar seramik taşlarla dolu bir küvete indiriliyor. Taşlar burada titreşiyor ve tabancanın parçalarına sürtünüyor. Böylece çelik mükemmelleşiyor. Son olarak Model beş yüzün yüz yedi parçasını montaj bölümünde birleştirmeye geliyor. Ama Marshall buraya girmeden önce güvenlik taramasından geçmek zorunda. İşçiler Model beş yüzlerin bir araya getirilmesini ve çalıştırılmasını bu bölümde yapıyor. Bu yüzden güvenlik önemli. Hiçbir şey şansa bırakılmıyor. Buraya giren herkesin görüntüsünün kaydedilmesinin yanı sıra firma elemanları işe almadan önce onlar hakkında sıkı bir araştırma yapıyor.
İşte hepsi burada bir araya geliyor.
Burada hepsini birleştiriyoruz ve sonunda bir tabanca oluyor.
Bu insanların makinelerden daha iyi olduğu bir süreç. Her işçi tabancayı bir sonraki durağa göndermeden önce birkaç görevden sorumlu. Buradaki işçi silah kovanını kalıpla birleştiriyor. Bunu tasarlayan mühendislerin bu bağlantı noktasına özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer düzgün sağlamlaştırılmazsa Model beş yüzler ateş edildiğinde kelimenin tam anlamıyla paramparça olur.
Bunu klasik kovanlarla yaptığında kenarın kovana denk geldiği kısımda yoğun bir basınç hissedersin.
Tamam.
Dolayısıyla kırılacaksa tam şuradan kırılır. En çok çalıştığı yer burasıdır. Model beş yüz bu çalıştığımız basınçlar altında gerçekten kırılmak ister.
Bu güçsüzlüğü dengelemek için mühendisler bu durumu güçlendiren bir sistem geliştirdi. Önce namlu tüpü kılıfa sokulup tabancanın kalıbına monte ediliyor. Daha sonra işçiler namluyu sıkıştırıp kılıfı karşı tarafına geçiriyorlar. İki tarafta da namlu olunca elli kalibrelik kovanın patlayıcı gücü silahın her santimine yayılıyor.
Bu buradaki kalıba montelenmiş. Yani aslında düşünürsen bu çok gergin bir lastik bant gibi.
Mükemmel bir benzetme.
Sıkı.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Evet, kesinlikle öyle.
Kılıf sistemi tabancayı sadece yapısal olarak sabit kılmıyor. Aynı zamanda ağırlık yapıyor. elli kalibrelik kovanın oluşturacağı tepmeyi engellemek için yapılmış bir dizayn daha. Model beş yüz ateş aldığı zaman kovan mermiyi atmak için gücünün sadece yüzde yetmişini kullanıyor. Önce namludan gözle görülen bir ışık çıkarıyor. Ama aynı zamanda tabancayı tek hareketle yukarı ve geriye doğru itiyor. Mühendislerin karşılaştığı en büyük sorunlardan biri elli kalibrelik bir kovanın meydana getireceği büyük enerjiye dayanacak bir silindir tasarlamaktı. Çözümse tabancayı beş mermili yapmaktı.
Bu bir beş mermili. Çoğu tabanca altı mermili. Bunu yapmanızın nedeni boyutu küçük tutmak istemeniz mi?
Beş mermiyi tercih etmemizin sebebi şu küçük durdurma çentiği. Bu çıkıntı silindirin tabanca ateş ettiği anda sabitlenmesine sebep oluyor. Eğer altı mermili olsaydı hemen bir sonraki mermiye geçerdi. Eğer tek sayı yaparsanız, mesela beş ya da yedi, o zaman mermi deliklerinin tam ortasında durur.
Bu durdurma çentiklerini mermi deliklerinin arasına yerleştirmek, kovan ve silindirin tepesi arasında mümkün olduğu kadar fazla çelik olmasını sağlıyor. İşçiler tabancaları monte ettikten sonra müfettişler her model beş yüzün montajdan güvenli çıktığından emin olmalılar. Birçok girintili parçası olduğundan tabancada problem çıkaracak herhangi biri ateş eden için tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden sadece en deneyimli teknisyenler silah müfettişi sıfatını alabiliyor. Bir dakikadan daha kısa bir zamanda müfettiş tabancanın yaklaşık yirmi beş hareketini denetliyor.
Kovan ve silindirin doğru hizada olmasından emin olman lazım. Silindirin serbestçe hareket etmesi gerek. Buradaki uzaklığın mükemmel olmasına dikkat etmelisin. Kalıp ve silindir arasına. Ve bu tek hareketle üç ayrı özelliği kontrol ediyorum. Horoz parçacığını, tetiği ve ağırlıklarının doğru olup olmadığını.
Tabancanın doğru çalıştığını anlamak için yılların tecrübesi gerekiyor.
Yani sen şimdi bunun içine kurşun koyarsak ateş alır ve bunu doğru yapar mı diyorsun?
Ve çoğundan daha iyi yapar.
Tamam.
Ama bunu öğrenmenin tek yolu içine kurşun koyup tetiği çekmek. Bir atıcı test etmek için her silahla fabrikadan çıkmadan önce üç kere ateş ediyor.
Şimdi Model beş yüzü test etme sırası Marshall'da.
Çek şunu. Şimdi birkaç noktanın üstünden geçelim.
Paul Plouffe doymak bilmeyen bir silah avcısı ve yirmi üç yıllık Smith Wesson çalışanı ona birkaç ipucu veriyor.
Tabancaya doğru biraz eğil, eğil ve böylece silah geri teptiğinde problem yaşamazsın.
Model beş yüzden önce hiç kimse elli kalibrelik bir kovanı ateşlemeyi başaran bir tabanca yapamamıştı. Çünkü kimse tabancanın meydana getireceği büyük sarsıntıyı nasıl ortadan kaldıracağını bulamamıştı.
Tabii ki kovan bileğinden biraz daha yukarıda. Eğer bileğinle aynı hizada olsaydı güç olduğu gibi geri gelirdi.
Tamam.
Ama aynı hizada değil, kovan onun üzerinde duruyor.
Evet.
Sonuç olarak da ateş ettiğin zaman dönmeye meyilli. En kötü ihtimal kendi kafana çarpabilirsin. Bu iyi bir şey değil.
Marshall'a sadece iyi bir atış yapmak düşüyor.
Aman tanrım. Açıkçası düşündüğümden çok daha iyi geldi. Kovandaki o kadar enerjiden bahsettikten sonra çok rahattı.
Sarsıntısı nispeten az olan bir tabancada birçok özellik bulabilirsin.
Sarsıntıyı en aza indirgemek için Smith Wesson el tabancalarında her zaman bulunmayan bir özellik ekliyor. Kompensatör. Silah ateş aldığında mermiyi namludan iten gazlar kompensatörün deliklerinden geçiyor. Böylece sarsıntı en aza indirgeniyor. Kompensatör olmasa Model beş yüzün namlusu doksan derece ve üzerine çıkar. Ama bu yeni bileşenle tabancanın geri tepmesi sadece elli derecelerde kalıyor.
İnşa edilmiş en büyük konteyner gemileri, seyahat gemileri ve araştırma gemileriyle denizlere açılır. Bu gemiler gökdelen yüksekliğinde, otoban genişliğinde ve bir milyon tuğla taşıyan binlerce fil ağırlığında. Bu gemiler sadece görkemli ya da büyük değil, onlar okyanusun aslanları. Okyanusun Aslanları yepyeni bölümler.